Makyajsız kadın götüme benzer. Ha ha ha.
Bünye o kadar alışmış ki. Çıkartınca ben bile kendimi hasta gibi hissediyorum.
Doğallık candır. Bu bir kere en başta bilinmesi gereken bir kavram. Ama şunu söyleyeyim. Lütfen şu headline'ı açan kızı iki D M atın da kız son kozunu kullanmış, bu saatten sonra dönmezseniz ayıp olur.
Herkesi kırıp geçiren bu konuya el atıyorum. Sakin olun.
Makyajımı sileyim, geliyorum hemen aşkım.
E hadi sil de gel yavrum. Bekliyorum.
Oh, temizledim. Mis gibi oldu.
E hadi. Baban düşmanlarını sikeyim Mahmut abi. Lan.
Vallahi ben fareye benziyorum. Sizi bilemem.
Makyajsız kadın açmamış bir çiçeğe benzer. Saftır, temizdir bence. Ya ben makyaj yaptığım için mesela doğal biri değilim. Doğal bir güzelliğim yok. Ama makyaj yapmayan insanlar doğal haliyle bile güzel.
Ya şu anda en doğal halim. Hadi bir de makyajlı halime bakalım, neye benziyormuşum makyajsız onu öğrenelim. Aa ben. <laughs> Yani makyajlı ya da makyajsız bu benim. Ve ben bir insanım. Yani makyajsız bir kadın bir insana benzer.
Makyajsız kadın doğal bir kadına benzer.
Makyajsız kadın sakalsız erkeğe benzer. Sonuçta erkeğin de makyajı sakal. Mükemmelim ya.
Sen çok iyi birisin ama ayrılmalıyız. Çok iyi olduğun için ayrılmalıyız. Çünkü ben o aydınlığın içindeki karanlığım. Sana oturup kendimi anlatamam çünkü beni tanırsan beni sevmeyeceksin. Belki ben de karanlığım. Belki ben de kötüyüm. Belki seveceğim.
Bak bu hayatta daha önemli şeyler var. Erkek küpe takıyormuş, takmıyormuş, kadın makyaj yapıyormuş, yapmıyormuş, bla bla bla. Birazcık bilinçli olursanız bir şey kaybetmezsiniz. Bir tane dostum kaputa vur diye bir headline açtı. Açın izleyin. Tarif etmiş gibi olacak ama dışarıda bir hayvana yemek verdi. Siz de böyle yapın, iyi hissedersiniz gerçekten.
Kadın zaten mükemmel bir varlık. Makyaj gibi gereksiz unsurlarla kendisini boyayıp o duru güzelliğini yok etmesi bir saçmalık. Ya bırakın bunları.
Ünlüleri görüyorsunuz, boyalı boyalı dibiniz düşüyor ama. Biz yapınca mı suç?
Bunu milyonlarca kez söyledim ve bıkmadan usanmadan da söyleyebilirim. Bir kadın eğer canı makyaj yapmak istiyorsa yapar, istemiyorsa yapmaz. Bunun hastalıkla onunla bununla gerçekten alakası yok. Yani kararı biz veririz. Ve makyajlı ya da makyajsız bir kadın insana benzer.
Çağla bir şey mi var bugün bir yüzün böyle bir ne bileyim solgun gibi. Makyaj yapmadım. Bunu diyecektiniz değil mi? Hmm. Sizi gidi marjinaller sizi.
Makyajsız kadın bebek poposuna benzer.
Hepsi değil tabii.
İşte şimdi böyle söylüyorsunuz, söylüyorsunuz. İki gün sonra da niye bu kadar makyaj yapıyorsunuz oluyor. Ee yani.
Makyajsız kadın götüme benzer. Ha ha ha.
Makyajsız kadın sakalsız erkeğe benzer. İroni.
Bak bu olay gerçekten Çin'de yaşanmış. Bir kadınla bir adam evleniyor. Adam kadını daha önce makyajsız hiç görmemiş. İlk sabahlarında adam kadını tanıyamıyor. Polis çağırıyor. Polis alıyor kadını, karakola falan götürüyorlar. Bakıyorlar gerçekten eşi. Adam önce boşuyor, sonra dolandırıcılık davası açıyor ve kazanıyor. Ayık olun yani.
Makyajsız kadın saf suya benzer. Berraktır. İçi dışı birdir. Dışarıdan ne görüyorsanız içi de odur. Bütün güzelliğine şahit olabilirsiniz. Çok güzeldir makyaj.
Ulan bak var ya, çok samimi söylüyorum. Kardan adam olur, sizden adam olmaz. Yok kadınlar makyajlı, yok şişman kadın, yok bilmem ne. Sen de götüme benziyorsun. Üstelik sakallı sakalsız olman da fark etmiyor götüme benzemen için.
Süper mizah.
Makyajsız kadın insana benzer.
Madem kandırıyoruz sizi, e siz de kanmayın be ama... <laughs> Sinirlendim.
İnsanın yaratılışı güzeldir, erkek kadın fark etmez. Ki kadın bana göre erkeğe nazaran daha estetik ve daha muazzam yaratılmış bir varlıktır. Yani böyle ilkokul üç tadında esprilere hiç gerek yok. Makyajsız kadın yine kadına benzer.
Makyajsız kadın bana, aşk da sana benzer kardeş. Tatmin oldun mu?
Arkadaşım, makyajsız kadın makyajsız kadına benzer. Neyin derdindesiniz, neyin tasasındasınız çok merak ediyorum. Bu konuyla ilgili kaçıncı başlık sayamadım. Bu güzel gözlerimi artık görmek zorunda değil. Beyin ilerlemiyor.
Yeterince dinledim, o yüzden direkt söyleyeceğim. <sighs> Hapşıracaktım. Bir kırık kalp ah etti, söz söylenmez üstüne, seni vicdanın affetsin.
Troleybüs gücünü yol boyunca asılı olan elektrik hattından alarak çalışır. Metrobüsün atası olan troleybüs, Türkiye'de ilk bin dokuz yüz kırk yedi yılında Ankara'da Ulus Bakanlıklar hattıyla faaliyete geçmiştir.
Makyajlı kadın neye benzer?
Muşmulaya.
Makyajsız kadın?
Armuta.
Senin mizahına.
Kanka makyajsız kadın neye benzer?
Bana benzer.
Başka neye benzer?
İnsana benzer. Kendine benzer.
Bana benzer.
Kadın makyajsız bir erkek de sakalsız güzelse onlardan vazgeçmeyin. Makyajsız kadın makyajsız kadına benzer. Sakalsız erkek de sakalsız erkeğe benzer. Olduğu gibi güzel, herkes istediğini...
Ya günümüz Türkiye abazalarının yaratıcılığın sınırını zorladığı. Hayır sanki çok yaratıcı bir şey söylese aşık olacağız. Yapmayın şöyle şeyler. Cennetten düşmüşsün, bir yerin acıdı mı? Ne kadar tatlısın baban şekercim. Küçükken bal küpte mi düştün?
Sakalsız erkek nokta noktaya benzer headline'dan sonra beklediğim bir şeydi bu aslında. Ama bunu bir kızın açması beni biraz şaşırttı. Bir de head'i açan arkadaşımız demiş ki makyajsız kadın sakalsız erkeğe benzer.
Tamam. Abi salak mısın? O zaman sen sakal bırak. Yani makyaj değil. Hadi bye.
Kesin burada birçok erkek makyajsız kadınlara hakaret etmiştir. Makyaj yapsam başka bir şeye benzetirler. Makyaj yapmasam başka bir şeye benzetirler. Bu aynı başlıkla açılan yüzüncü headline herhalde. Anlamadım, derdiniz ne makyajsız kadınlarla?
Evet arkadaşlar, makyajsız kıza ne olur bilmiyorum ama headline açan kızı buldum. Bir daha yapacak mı? <laughs> Bir daha yapacak mı?
Hayır! Lanet karı!
<laughs> Hep senin yüzünden.
Şimdi makyajsız kadın bazılarında kahveci Mahmut abiye benzer ama bazılarında güzel olur.
Folie à deux yani ikili delilik, tıptaki adıyla da paylaşılmış psikotik bozukluk. Bu şöyle oluyor. Psikolojik sorunları olup sürekli hayaller ve sanrılar gören bir hasta bunu yakınlarından biriyle paylaşıyor ve o kişi de buna inanmaya başlıyor. Böylece ikili delilik olmuş.
Öyle büyük ki inan doktor içimdeki boşluğu. Ne koyarsam koyayım dolmuyor. Eğer böyle yaşarsam hep aynı acıyı, bu sıcaklar bile beni donduruyor. Kör bir dilenci vücudumda sigara yanıklarıyla ilkbahardan bana bastı. Sonra sardunyalar açıyor diyor ama ben görmüyorum. Dinliyor musun beni? Hı, tabii. Hı. Müsil yazalım, siz sıçıp rahatlayın.
Emriel diye telaffuz edilir. Mitolojide adı geçen meleklerden birisidir. İnanışa göre insanların özgürlüklerini koruyan bir melektir ve düşündüklerimizi rahat bir şekilde ifade etmemiz bu melek sayesindedir. Sadece mitolojik bir varlık.
Makyajsız kadın boyasız eve, mezesiz rakıya, A S D tuşu kopmuş bilgisayar klavyesine, kamerasız telefona, gazsız çakmağa, son olarak da modifiyesiz Şahin'e.
Dürüst, kendine güvenli, egosu düşük, kendinden emin. Hani kendine güveni tam bir kere ya. Bir kere bizi dolandırmıyor bizi.
Sen hasta mısın?
Mila makyajsız kadın neye benzer? Neye benzer?
Mesela şu an götüme benziyorum. Çünkü makyaj yok. Daha yeni kalktım. Baksana şu ne? Bu ne burada? Nasıl yatıyorum ya ben?
Makyajsız kadın, yaramazlık yapmayan çocuk, göbeksiz Türk erkeği, ders çalışmayan fen liseli, geometri yapamayan matematik öğretmenine benzer.
Merhaba ben uzaylı. Ay pardon insan. Yok yok pardon kadın. Aa makyajlı kadın bir de. Aa insan oluyor muydu makyajlı kadınlar? Ya kafam karıştı. Neyse ne haliniz varsa görün. <laughs>
Makyajsız kadın tekerleksiz arabaya benzer. Benzinsiz arabaya benzer. Yani ben şu şekilde düşünüyorum. Tamam, kesinlikle bize yapılan bir haksızlık bu, tamam mı? Onlar hep bir adım önde. Fakat ben öyle de beğeniyorum. Güzel oluyorsa nema problema.